Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişinin benden soğumasının sebebi ne? Yani bana neden soğuk davranıyor ya da e, bir ilişki yaşadınız, bir ayrılık yaşadınız ve bu ayrılığın akabinde belki size geri dönüş yaşadı ama eskisi gibi sıcak davranmıyor. Bu da olabilir ya da birden sizden soğumuştur. Neden soğudu? Şimdi bunların sorusunun cevabını arayacağız hep birlikte. Evet. Haydi bakalım bakalım. Yine her zaman dediğim gibi bakın soğuma diyorum, araya mesafe kartı açılıyor gördüğünüz gibi. Kartlarım zaten direkt neye bakım yapacağımın bile mesajını sizlere hemen veriyor gördüğünüz gibi. Evet, her zaman olduğu gibi bütünün hayrına olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum, kesiyorum. Evet, haydi bakalım. Her zaman olduğu gibi sizler de kartlarıma şöyle bir rezone olun, odaklanın. Bakalım bakalım aklınızdaki kişinin ya da o hayatınızdaki kişinin benden soğumasının sebebi ne ya da bana neden soğuk davranıyor? Yani genel anlamda o soğukluğun sebebini araştıracağız hep birlikte melek kartlarımla. Evet, her zaman olduğu gibi kartlarıma odaklanın, rezone olun, kendinizi niyetleyin. O size soğuk davranan kişiyi niyetleyin. Bakalım bakalım sizden soğumasının sebebi ne ya da soğuk davranmasının sebebi ne? Bakalım melek kartlarım nasıl cevap verecekmiş. Haydi bakalım bakalım kartlarımızı çekmeye başlayalım. Bu arada ben kartlarımı çekerken e, Instagram'da bir çekiliş yapıyorum arkadaşlar. E, yirmi bininci abonemizi, e, yirmi bin aboneyi kutlama için Allah'ın izniyle inşallah üç e, izleyenime, üç danışanıma e, o Instagram adresimden e, yayınladığım postun altına gerekli e, iş, e, işte yapmanız gerekenleri yaptığınızda e, hediye çekiliş yapacağım arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum şimdiden. İlginiz için de teşekkür ederim. on yedi Mayıs'a kadar devam edecek Allah izin verirse. Evet, haydi bakalım. Neydi aklımdaki kişinin soğuk davranmasının sebebi ne? Benden soğumasının sebebi ne? Sorusuna bakalım ne cevap verecekmiş benim kartlarım. Bak gene çıkıyorlar. Ha. Şunu da bir alalım. Ha, bak iki tane geldi. Ha. Evet. Mesajlarıyla geliyor zaten. Görüyorsunuz benim kartları. Ha. Evet, yeterli.
Bakalım bakalım. Şimdi yine şöyle bir güzel enerji verin bakalım arkadaşlar. Şöyle bir kartlarıma bir daha bir bakın. Şöyle bir gözünüzden geçirin siz de. Haydi bakalım bakalım. Aklımdaki o direkt şeytandan başladık arkadaşlar. Eyvah eyvah. Evet. Hmm, evet. Evet. Bu arada bir tane e, danışanım çok merak etmiş. E, niye kartları sağdan sola, yani bana göre sağdan e, sola doğru açma sebebimi. Bu bana ait özel bir ritüeldir. Yani benim tarzımdır. E, daima sol elle çekerim ve kartlarımın açılımı da sağdan sola doğrudur. Çünkü Reiki sistemine göre sağ el geçmiş, sol el gelecektir. Ee, benim e, felsefeme göre öyle söyleyeyim ki Reiki sisteminde de vardır bu. Bu yüzden e, sol elle geleceğe dair bilgileri istiyorum. Sağdan sola yerleştirmem de geçmişten geleceğe doğru yaşanacakların bilgisini istiyorum. Böyle kısa da bir açıklama yapmak istedim size e, merak edenler için. Evet arkadaşlar, şimdi aklımdaki kişinin benden soğuma sebeplerini araştırıyoruz hep birlikte. Bakın direkt zaten şeytan kartımla açıldı. Şimdi şeytanca düşünceler içerdiğinden dolayı bakın kafasında şeytanca planları varmış bir kere. Ben size açık ve net söyleyeyim. Ha bu şeytanca planlar illa kötü değil. Bakın sizinle bağlantılı, aslında size karşı duyguları olan bir insan ama ve lakin e, özellikle e, şimdi e, aranızdaki o mesafe bir soğukluk getirmiş zaten size. Şimdi belki ayrıl barış yaşadınız. Bakın düzensiz ilişki de var zaten. Düzensizlik var ilişkinizde. Bakın yıkımlara uğramışsınız. Olumsuzluklar yaşamışsınız. Düşünce ayrılıklarınız çok fazla. Bu yüzden dolayı da belki hani o şeytanca düşünce şöyledir. Hani ben ona soğuk ve mesafeli davranırsam belki aklı başına gelir. Belki işte benim istemediğim davranışları yapmaz ya da benim sözümü dinler gibi bir şey bir şey bir şey yani. Bunun zaten ne olduğunu siz çok iyi biliyorsunuz. Şimdi karşınızdaki kişi bir kere çok zeki bir insan. Eril enerjide olsa, dişil enerjide olsa gerçekten çok zeki bir insanla mücadele ettiğinizi görüyorum burada. Bu yüzden dolayı da zaten ilk kart bu geldi. Şimdi e, Aslında bu konuyla ilgili bir konuşma da yapmışsınız. Hatta belki de yalvardınız, sordunuz neden bana soğuksun, neden bana mesafe koyuyorsun? Ya da madem bir ayrıl barış yaşadık, geri geldin, e niye aynı sıcaklıkla gelmedin de soğuksun gibi. Belki de onu konuştunuz, belki de sordunuz. Bakın kafa karışıklığı da çok fazla. Aklınızdaki kişinin etrafında o kadar çok kafasını karıştıran insanlar var ki. O yüzden de eril enerji ya da dişil enerji kafasını bulandırmış. Yani bir türlü net değil size karşı. Çünkü dış etkenler, alın buyurun işte o dedikodu ve kafa karışıklığını kim yapar? Üçüncü şahıslar, o dış etkenler. Ama aile olur, ama arkadaş çevresi olur, ama bağı olan insanlar olur. Kafasını karıştırmış işte bu şahsın. Bu kadar basit. E zor durumda da kalmış, zorluk da yaşamış. Aslında bakın sizinle olan ilişkisini bir şans olarak da görüyor. Yani ikilemleri olan bir şahıs. Bakın hep ikilemler de veriyor. Yani ikilemleri olanlar, e, gerçi burç burç da girmek istemiyorum burada ama çok net bir ikizler burcu görüyorum. Balık burcu görüyorum burada. E, Başak burcunu görüyorum. Mesela hani ikilemleri var ya, bir türlü o dengeyi oturtturamıyor yani ilişkiyi. Ee, ve bakın size karşı ikiyüzlü davrandığını da söyleyebilirim burada. Bilinçli bilinçli bir soğukluk, bilinçli bir mesafe koyduğunu da söyleyebilirim. Bakın sıkıntıları var. Belki o sıkıntılarını da sizinle paylaşmak istemiyor. Çünkü neden? Aa, şöyle de bir şey var. Bakın sizi korumak amaçlı da oluyor olabilir. Bakın sizin hayatınızdan gitmenizi istemiyor. Hani bu soğukluğu belki de bilinçli olarak sizi bir şeylerden koruma amaçlı da yapıyor olabilir arkadaşlar. Bakın şimdi o kadar da aklınızdaki kişiye yüklenmeyelim yani. Şimdi biraz ona da hak verelim. Bakın uğradığı hayal kırıklıkları var, üzüntüler var. Fiziksel ya da psikolojik bazı sıkıntıları tek başına atlatmak adına da bunu yapıyor olabilir. Bakın eril, dişil enerji, eril enerji, bakın gördünüz mü? Yani böyle bir sıkıntı da olabilir. Hani e, size olan sevgisinden dolayı belki de belki de sizi korumak amaçlı da bu soğukluğu ya da mesafeyi koymuş olabilir. E, ayrıca bakın hep bunlar alternatif. Yani şimdi o kadar çok kişiye odaklandı, rezone oldu ki bak bir kısmında bunu veriyor. Ama bir kısmında da dış etkenleri veriyor. Zor durumda kalmış, zorluk yaşamış. Ha bir de takıntılı ve saplantıyı da veriyor burada. Takıntı var. Sizin tarafınızdan hani e, takıntıdan ziyade boğulmak, öyle diyeyim. Boğulmuş yani bu adam, bakın boğulmuş, sıkılmış, sıkıntı, sıkıntıya darlantıya gelemeyen bir tip demek ki. Sıkılmış, bunalmış. Bu yüzden de en iyisi ben araya mesafe koyayım demiş. Belki de çok üstüne gittiniz. Neredesin, ne yapıyorsun, kimlesin, işte onu giyme, bunu alma, bunu yapma. Değil mi? Belki öyle konuşmalar geçtiyse aranızda. Bu yüzden dolayı da sıkılmış, darlanmış, bunalmış. Mesafeyi koymuş. Bakın bir de huzursuzluk. Yani en önemlisi bu. Huzursuzluktan kaçmış. Artık yani ne yapsın, eril enerjide olsa, dişil enerjide olsa kim huzursuzluk ister ki? Huzursuz hissetmiş demek ki kendini, gitmiş. Yani o yüzden mesafe koymuş ya da gitmiş demeyelim de mesafe koymuş. Ama ve lakin e, bu konuyla ilgili dediğim gibi tekrar bir konuşma yapabilirsiniz. Ama e, bir türlü ortak noktada buluşamadığınızı görüyorum. Yani sizin beklentilerinizle karşı tarafın beklentileri e, çok da aynı değil gibi. Bakın bağınız var hala. Bir de bakın bu e, aynı zamanda boşanmayı da temsil eder. Eğer eril enerji ya da dişil enerji evli ise o bağın hala devam etmesinden dolayı da aranıza soğukluk girmiş olabilir. E, üzüntüler, gözyaşları da dökülmüş burada. E, yani bir şeyleri artık bitirmek adına da karşı taraf harekete geçmiş. Artık hani bu üzüntüler, gözyaşları ya da bakın gene az önce dediğim gibi sizi korumak amaçlı, siz daha fazla üzülmeyin diye de belki de ya da kendi adına egosunu, egolu bir insansa kendi egosu adına aman artık hani ben de üzülmeyeyim deyip gitmiş olabilir. Bir de e, aklınızdaki kişi de pek böyle e, sizinle bağlantılı, pek de ona dürüst davranmadığınızı düşünmüş. Belki kendi adına e, bazı şeyleri ondan sakladığınızı da düşünmüş olabilir burada. Çok da net veriyor zaten. Hedefinde olan bir şeyler var. Hedefle de ilgili. Yani hedefinde ve düşüncesinde olan bir şeyler. Bu yüzden dolayı da <coughs> pardon, mesafe koymuş olabilir. Ama e, bakın yine dış etkenler. <coughs> Ay çok pardon. Evet, yine dış etkenler, yine dış etkenler. Evet, kötü durumda hissettiğinden kendini e, kötü durumda bırakacak ya da e, kötülük yapacak insanlardan hem kendini hem de sizi korumak adına. Bakın yani. Ama size e, bir soralım bakalım, bu size soğuk davranan kişi e, sizinle olmaya devam etmek istiyor mu?
Evet, biraz değişime, başkalaşıma uğrarsa evet, bakın çok güzel üç kart geldi. Şimdi bir değişim olursa eğer, eğer bu aranızdaki hani o hani en baştan söylediğim sıkıntılar biterse, değişim olursa, çünkü bakın aklınızdaki kişi hakikaten size takıntılı bir insan. Bu da su burcunu temsil ediyor. Aslında akrebin kartıdır ama. Yani bir şeyler biter, bir şeyler başlayabilir arkadaşlar. Yani o soğukluk biter. Zaten en güzel kart sonuç kartı. Bakın ayrı, dargın, kırgın, küs de olsanız her iki taraf için eller, kalpler, düşünceler birbirinde arkadaşlar. Yani soğuk davranıyorsa bir sebebi varmış sonuç itibariyle. Yani benim kartlarım öyle diyor. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım her şey gönlünüzce olur, kalbinize göre olur. Evet, her zaman dediğim gibi Rabbim Mevlam aklınızdakini, kalbinizdekini, gönlünüzdekini yanınıza, yanınızdakini de aklınıza, kalbinize, gönlünüze koysun diyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.